Bugünkü incelememizde İslam düşünce tarihinin en formülatif figürlerinden Gazali'ye odaklanacağız. Özellikle felsefeye yönelttiği o meşhur sarsıcı eleştiriyi ve bu eleştirinin Batı düşüncesindeki izlerini ele alacağız. Gazali'nin mirasının neden bu denli tartışmalı olduğu ve günümüzdeki relevansının ne olduğu analizimizin merkezinde olacak.
Peki bu analizin yol haritası nasıl olacak? İlk olarak Gazali'nin felsefi meydan okumasının tarihsel bağlamını oturtacağız. Sonrasında meşhur eseri Tehafütül Felasifesi'deki temel argümanlarını masaya yatıracağız. Üçüncü bölümde bu eleştirinin Batı'da nasıl alımlandığına ve bir anlatının nasıl inşa edildiğine bakacağız. Dördüncü olarak belki de en harareti tartışma olan nedensellik meselesine odaklanacağız ve son olarak tüm bunları Gazali problemi olarak adlandırılan modern akademik çıkmaz çerçevesinde yeniden değerlendireceğiz.
Şimdi Gazali'nin felsefi müdahalesini doğru bir zemine oturtmak için dönemin entelektüel iklimini anlamamız gerekiyor. Unutmayalım ki 11. yüzyıl İslam dünyası Meşşai felsefenin yani İslam peripatetizminin özellikle Farabi ve İbn Sina ile zirveye ulaştığı bir dönem. Gazali'nin eleştirisi işte tam da bu hegemonik felsefi geleneğe yönelik anıtsal bir karşı çıkış niteliğindedir.
Gazali'nin metodolojisi gerçekten dikkat çekici. Yaklaşık 10 yıllık bir süre zarfında, ki bu felsefe tarihi için oldukça kısa bir süredir, önce Meşşai filozofların öğretilerini tarafsız bir şekilde özetlediği Makasidü Felasife'yi kaleme alıyor. Bu adeta bir hazırlık aşaması. Hemen ardından 1095'te bu felsefi yapıyı sistematik bir eleştiriye tabi tuttuğu Tehafütül Felasife'yi yayımlıyor. Yani önce ne dediklerini anlatıyor, sonra neden tutarsız olduklarını gösteriyor.
Peki, bu eleştirinin özü neydi? Gazali'nin temel tezi, filozofların epistemolojik bir kategori hatası yaptığı yönündeydi. Yani mantık ve matematik gibi burhani yani apodiktik kesinlik sunan alanlardaki yöntemleri ispatlanması mümkün olmayan metafizik alanına taşıdıklarını iddia ediyordu. Ona göre filozofların metafiziksel çıkarımları kesin bilgi yani yakin değil, sadece güçlü birer zan ve tahminden ibaretti.
Evet, şimdi tehafütün kendisine yani filozofların tutarsızlığının içeriğine ve temel argümanlarına daha yakından bakalım. Gazali'nin eseri dediğimiz gibi dağınık bir eleştiri toplamı değil, aksine son derece metodik, filozofların iddialarını tek tek ele alıp çürüttüğü adeta bir dekonstrüksiyon çalışmasıdır.
Tehafütte toplam 20 mesele tartışılır. Bu meseleler Tanrı'nın sıfatlarından evrenin doğasına, nedensellikten ruha kadar geniş bir yelpazeyi kapsar. Ancak Gazali bu 20 meseleden 3 tanesini diğerlerinden ayırır. Bu üç meseledeki felsefi pozisyonların sadece yanlış değil, aynı zamanda İslam akidesi açısından küfür, yani inançsızlık teşkil ettiğini savunur.
İşte bu üç nokta tartışmayı tamamen farklı bir boyuta taşıyor. Bunlar, alemin ezeli yani öncesiz olduğu iddiası, ikincisi, Tanrı'nın bilgisinin tikel detayları değil, sadece evrensel küllileri kapsadığı tezi ve üçüncüsü, ahiretteki dirilişin ruhani olacağı, bedensel bir haşrin olmayacağı fikri. Gazali için bu üç tez, dinin temel naslarıyla doğrudan çelişen ve kişiyi iman dairesinin dışına çıkaran iddialardır.
Bu meseleler arasında özellikle alemin ezeliyeti konusu sudur yani emanasyon teorisiyle yakından ilişkiliydi. Farabi ve İbn Sina'nın benimsediği bu neoplatonik teoriye göre alem Tanrı'dan zorunlu, irade dışı ve ezeli bir süreçle taşar. Bu kelamcıların Tanrı'nın varlığını ispatlamak için kullandığı temel delil olan hudus deliline aykırıdır. Eğer alem ezeli ise, yani sonradan yaratılmamışsa o zaman hudus delili çöker. Gazali'nin eleştirisi de tam bu noktada yoğunlaşıyordu.
Gazali'nin düşüncesini analiz ederken sadece kendi metinlerine odaklanmak yetersiz kalır. Onun düşünce tarihindeki yerini belirleyen bir diğer önemli faktör, eserlerinin özellikle batıdaki alımlanma biçimidir. Yani bir nevi resepsiyon tarihidir ve bu tarih genellikle Gazali'nin muhaliflerinin anlatısı üzerinden şekillenmiştir.
Gerçekten de uzun bir süre boyunca Latin Batı, Gazali'yi doğrudan kendi eserlerinden değil, İbn Rüşd'ün ona karşı yazdığı Tehafütü't Tehafüt, yani Tutarsızlığın Tutarsızlığı adlı eseri aracılığıyla tanıdı. Bu durum İbn Rüşd'ün rasyonalist filozof, Gazali'nin ise felsefe düşmanı bir teolog olduğu şeklinde bir dikotomi yarattı. Bu anlatıda Gazali adeta İbn Rüşd'ün antitezi olarak konumlandırıldı.
Bu ikili anlatı 19. yüzyıl oryantalizmi tarafından adeta kanunlaştırıldı. Özellikle Ernest Renan gibi dönemin etkili isimleri İslam medeniyetinin düşüşü için bir günah keçisi arıyorlardı ve bu rolü Gazali'ye biçtiler. Renan'a göre Gazali, İslam dünyasında felsefi ve bilimsel özgür düşünceyi boğan, akıl düşmanı bir figürdü.
Renan'ın 1852'de yayımladığı Averroes et l'Averroisme adlı eseri bu tezin adeta manifestosu haline geldi. Bu eserde kurulan büyük anlatı şuydu. Gazali'nin müdahalesiyle birlikte İslam dünyasında rasyonel düşünce sona ermiş, felsefenin altın çağı kapanmıştır. Bu Gazali çöküşü tezi, modern araştırmalarla ciddi şekilde sorgulansa da hala etkisini sürdüren bir paradigma olmaya devam ediyor.
Şimdi Gazali ile ilgili tartışmaların belki de en teknik ve en çetrefilli kısmına geliyoruz: nedensellik meselesi. Gazali'nin filozoflarla tartıştığı bu konu, onun okazyonalist mi yoksa ikincil nedenleri kabul eden bir düşünür mü olduğu sorusu etrafında şekilleniyor.
Karşımızda iki temel pozisyon var. Bir tarafta Gazali'nin de mensubu olduğu Eş'ari Kelam okulunun benimsediği okazyonelizm ya da vesilecilik. Bu görüşe göre yaratılmış şeyler arasında gerçek bir nedensel etki yoktur. Ateş pamuğu yakmaz, Tanrı ateşin pamukla teması vesilesiyle yanma eylemini doğrudan yaratır.
Diğer tarafta ise filozofların savunduğu ikincil nedensellik var. Bu görüşe göre Tanrı ilk nedendir ve evrene kendi içlerinde nedensel güçlere sahip olan ikincil nedenler, yani doğa kanunları yerleştirmiştir.
İşte Batı'daki o meşhur anlatı tam da bu noktadan besleniyordu. Renan ve takipçileri için Gazali'nin okazyonalizmi doğa kanunlarının reddi anlamına geliyordu. Eğer ateşin yakması zorunlu değilse, bu sadece Tanrı'nın bir adeti ise, o zaman bilim yapmak imkansızdır. Dolayısıyla Gazali'nin bu tavrı tüm bilimin inkarı olarak damgalandı.
Ancak bu yorum Gazali'nin bütün külliyatını yansıtıyor mu? 20. yüzyılda özellikle Mişkatul Envar gibi daha mistik kabul edilen eserlerinin yayımlanmasıyla birlikte bu basit okazyonelist okuma ciddi şekilde sorgulanmaya başlandı. Çünkü Gazali bu eserlerinde ikincil nedenleri kabul ediyor gibi görünen ifadeler kullanıyordu.
İşte bu durum, yani Gazali'nin bir yandan Tehafüt'te radikal bir okazyonalizmi savunur görünürken, diğer eserlerinde ikincil nedenlere kapı aralaması, literatürde Gazali problemi olarak adlandırılan akademik sorunsalı doğurdu.
Bu probleme getirilen ilk çözüm çifte öğreti teorisiydi. 20. yüzyılın başlarındaki bazı araştırmacılar Gazali'nin iki farklı seviyede konuştuğunu iddia etti. Buna göre avam yani halk için zahiri, dışsal bir okazyonelist öğreti sunarken, havas yani seçkin entelektüel çevre için batıni, içsel bir ikincil nedensellik anlayışını saklı tutuyordu.
Ancak daha yakın tarihli çalışmalar bu çifte öğreti teorisini büyük ölçüde terk etti. Bunun yerine Gazali'nin bütün eserlerinde tutarlı olduğunu savunan ancak bu tutarlılığın doğası konusunda ayrışan iki ana yorum öne çıktı. Birincisi Michael Marmora'nın yorumu. Ona göre Gazali sonuna kadar sofistike bir okasyonalisttir. İkinci ana yorum ise Richard Frank'e aittir. Frank'e göre ise Gazali aslında tutarlı bir ikincil nedensellik savunucusudur ve Eş'ari doktrinini onların terminolojisini kullanarak içeriden modifiye etmeye çalışmıştır.
Gördüğünüz gibi modern Gazali araştırmalarındaki temel soru artık Gazali tutarlı mıydı değil, Gazali'nin tutarlılığı nasıl bir tutarlılıktı sorusudur. Marmora'nın metaforik okuması mı yoksa Frank'in içeriden modifikasyon tezi mi daha açıklayıcı? Tartışmanın düğüm noktası Gazali'nin kullandığı nedensel dilin nasıl yorumlanması gerektiğinde yatmaktadır.
Tüm bu analizlerin sonunda başlangıçtaki sorumuza geri dönüyoruz. Gazali, oryantalist anlatının iddia ettiği gibi felsefenin ve aklın bir düşmanı mıydı? Yoksa o, felsefenin kendi sınırlarını aşarak kanıtlanamayacak alanlarda kesinlik iddia etmesine karşı çıkan, aklın meşruiyet alanını titizlikle belirlemeye çalışan bir eleştirmen miydi? Onun mirası üzerine devam eden bu hararetli tartışmalar aslında bu sorunun basit bir cevabı olmadığını ve Gazali'nin düşüncesinin nedenli karmaşık ve kışkırtıcı olduğunu göstermeye devam ediyor.